Ay. Ama. Oh.
Ay onu.
Ay, dikkat et.
Ben gelmesem burada kalsam?
O niyeymiş o?
E, altınlara beni fazla yaklaştırmasan ne mi lazım?
Ayşe! Kapat şu kapıyı ya. Ya beni delirtme. Heh, şimdi biz şu altınları bir tekrar sayalım, tamam mı?
Ya o kadar altını tekrardan niye sayıyoruz acaba?
Anam! Ya altınlar yok ya.
Nasıl yok?
Geç bak.
Gördünüz mü? Ziyaretçiler geldi, altınlarını aldı gittiler.
Ana! Kız hakikaten yok ya. Kız Ayşe, senin karnın sabahtan beri niye ağrıyor bakayım?
Sahurda yediklerim. Asiye sen ne demeye çalışıyorsun? Ya ben dokuz bin dokuz yüz doksan tane altını nasıl yutabilirim yahu?
He, bu olmayacak iş değil ki. Söyle bakalım sen ne yaptın o altınlara? He?
Ben bir şey yapmadım. Asıl sizin yapmadığınız ne malum? Ben bütün gece ağamın yanındaydım. Söyleyin bakalım karılar. Sahurdan sonra ne yaptınız ikiniz?
Kız sen ne diyorsun? Sen bana hırsız mı diyorsun?
He, bana da.
Ha diyorum. Siz beni kandırmaya çalışıp aradan çıkartmak istiyorsunuz ama e, avcunuzu yalarsınız. Vallahi gidip her şeyi ağama yumurtlarım ha.
O ne demekmiş öyle ya? He? Sen ne diyorsun?
Altınları kim çaldıysa gözünün yaşına bile bakmadan deşerim ha.
Evet. Yettiniz be. Siz kiminle dans ediyorsunuz karılar?
Oha!
Oha! O ne
Bu ne kız?
Delirtmeyin lan ben. Vallahi hıyar gibi doğrarım ikinizi de. Siz beni kandırmaya çalışıyorsunuz. Ben her şeyi yerim. Ama sizin numaralarınızı yemem. Söyleyin bakalım karılar. Nerede altınlar?
Vallahi da ben altınların yerini bilmiyorum. Sen bu Asiye karısına sor.
kız? Möhteber abla ya. Sen bakma bu çıban başına Ayşe'cim. Vallahi ben, ben, ben bilmiyorum altınların yerini.
Evlatlarınızın üzerine yemin edin.
Çocuklarımın üzerine yemin ederim ki ben bilmiyorum altınların yerini.
Ben de yemin ederim, ben de bilmiyorum.
He. Ben de almadım. Nerede bu altınlar?
Kimde olacak?
İlk sahaplarında.
Sen miydin Korasan? Ödüm koptu ya.
Benim ya. Benim tabii.
Sen bir dakika demin ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin?
Altınlar dedim. İlk sahapları. Gerçek sahaplarında dedim.
Yo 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 yo. O harfliler mi?
Kız bir sus! Hasan, bak sen ne dediğinin farkında mısın? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Yok. Doğrusu neyse onu diyorum.
Hasan, e, altınları sen mi aldın? Hayır yok yani aldıysan biz böyle kendi aramızda bölüşürük ha.
He.
Benim ne işim olur altınla? Dünyanın bütün altınlarını önüme serseniz, açar mı ki gözlerimi? Açmaz. Ee, bana yaramayan kilisenin papazıyla muhabbete girmem ben.
Orası doğru söylüyor. Bu adamın ne işi olur altında malla mülkle? Üç harfliler ufolar aldı işte altınları. Möhteremler tuttu efendiler yedi yandık biz yandık.
Saplı malı saplanmanın bedeli olmayacağını sandıydınız değil mi?
Sahibi de hep durma Korasan.
Mal sahibi, mülk sahibi, hanı bunun ilk sahibi.
Ben altıma sıçtım galiba.
Ay. Heh. Oldu mu? Ya çok tatlı olmadı mı?
Bakayım. Aa harika olmuş. Kız bizim köyün yolları bile bundan daha düzgündür ha. Bana bak Buke, iyi izle. Allah yarabbi. Bak. Böyle harcını koydun. Ama böyle iyice sıkı sıkıya saracaksın. Öyle bohça gibi yaparsan ama böyle bak bütün harcı yere dökülür. Hah, sardın ya. İşte böyle koyacaksın. Senin yaptığın kadayıf sarması değil, kadayıf poğaçası gibi bir şey olmuş.
<laughs> Ya elleri ne kadar hızlı ya.
Su, su, su verin bana. Su, Su. Su ver.
Anam ne oluyor kız sana? Ne yapıyorsun?
Allah rızası için su.
Ay kıyamam ya. Çok susamış.
Su ver.
Anam, güzel anam. Dayan, sabret bak iftara çok azıcık bir zaman kaldı.
Vah bismillah kız buna ne olmuş? Çarpılmıştır nedir?
Bana çırpılma deme. Deme bana çırpılma, geldiler. Geldiler.
Kız anam daha gelmediler, gelmediler. İftara daha çok var. Bak top patlamadı.
Geldiler.
Möteber anam, kurbanın olayım. Ne oluyor anama böyle ya?
Bir şey olmuyor yavrum ya, güneş çarptı.
Ee, bir şey çarptığı kesin.
Ana! Ana! Kız senin karnın acıktı, ne oldu? Ne yapalım iftara sana ha? Canın ne çekiyor?
İmam bayıldı Adın. İmam bayıldı.
Abla gel şu ambar faresini tut kollarından da bir hava aldıralım ya.
Ya gel Allah aşkına Ayşe ya, kalk Allah aşkına kalk.
Gel. Hadi.
Geldiler. Geldiler. Sizin haberiniz yok. Geldiler.
İyi uzak ola.
Dayanamıyor. Asla hiç dayanamıyor. Kıyamam ya.
Efendiler, üçler, yediler, kırklar, üç yüzler, beş yüzler. Hepsi birden geldiler.
Abla bunun devreleri iyice yandı ha. Her şeyi birbirine karıştırdı bu.
Ya vallahi ben şimdi ona güzel bir ayar çekeceğim ha.
Aman abla.
Ya Ayşe ya, Allah rızası için sen, sen o beynini peynir ekmekle mi yedin ya?
Peynir ekmek mi? Nerede?
Ay tövbe yarabbim tövbe ya.
Abla bunlar senin yüzünden oldu hep işte ha. Sen iş ettin bunu tarlaya bak ne hale geldi.
Ay Asiye Allah rızası için sus, çemkirme sen de.
Ee, siz orada birbirinizi yiyin. Müdürümler gelip başımızı yiyecekler. Haberiniz yok.
Kız asıl bizim başımızı sen yiyeceksin sen. Demin içeride her şeyi anlatıydın gelinlere.
Biz yadık, onlar yamasın istedim. İçimdeki insan sevgisini dışa vurdum. Fena mı?
Ya ben sana buradan bir vuracağım böyle top gibi sekeceğim ha.
Ben sekmişim sekeceğim kadar. Feleğim sekmiş benim.
Oy sabır.
Ayşe anne. Dayan. Az kaldı.
Az kaldı. Geliyorlar. Hatta belki de geldiler. Aha da buradalar. Hissediyorum. İçimden hissediyorum Öteber abla. Asiye. Burada. Aha da buradalar. Bizi seyrediyorlar.
Kız sen nereye bakıyorsun?
Onlara
Onlar kim kız?
seyredenler. Hepsi halimize gülerek bizi seyrediyorlar Möteber abla.
<laughs>